Lokman suresi on yedinci ayeti kerimesinde Lokman Aleyhisselam'ın oğluna verdiği nasihatler geçmektedir. Nasihatler emir sigasında gelmiş. Nestaizu billah. Akimis salâ. Bir. İkincisi ve'mur bil ma'ruf. Üçüncüsü venha anil münker. Dördüncüsü vasbir ala ma asabek. Kendi cümlemizle ayeti kerimenin anlamını aktarabiliriz Arapçamızı geliştirmek için. Bunun için nasaha fiilini kullanacağız. Yani nasihat etti. Bima nasaha Lukmanu aleyhisselam ibnehu. Lokman aleyhisselam oğluna neyi nasihat etti? Neyi dediğimizde biz şunu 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 yapmayı deriz. Yapma mastardır Türkçe'de. Arapçada da o zaman emir fiilleri müevvel mastarla ifade etmeye çalışalım. Nasahahu en yuqimas salâ evvelen ve ye'mura bil ma'rufi thaniyen ve yenha anil munkeri thalithen ve yasbira ala ma asabahu rabi'an. Gördüğünüz üzere mastar müevvellere çevirdik.